Kuma yirmi dördüncü Bölüm birinci. Fragmanı, sabahın ilk ışıkları konağın ağır taş duvarlarına vururken, içeride fırtına çoktan kopmuştur. Kamera yavaşça Emre'nin yüzüne yaklaşır, gözleri sabaha kadar uykusuz kalmış gibidir. Elinde tuttuğu yüzük, parmaklarının arasında titrerken derin bir nefes alır. "Aybüke, bunu neden yaptın?" diye fısıldar. Cümlesi tamamlanmadan kapı sertçe açılır ve Aybüke içeri girer. Gözleri kızarmış ama yüzünde alışılmadık bir güç vardır. "Ben hiçbir şey yapmadım, Emre," der kararlı bir sesle. "Sadece bu kez susmadım." Emre şaşkınlıkla ona yaklaşmaya çalışır. Fakat Aybüke geri çekilerek aralarındaki duvarı sağlamlaştırır. Kamera bir anda dışarı geçer, konağın bahçesinde polis arabaları görünür. Flaşörlerin mavisi kırmızısı, yeni bir kriz sinyali gibidir. Bir polis memuru kapıda bekleyen yaşlı kadına bazı belgeler uzatır. Emre'nin annesi evraklara bakarken rengi solur. "Bu mümkün değil," diye mırıldanır. Aybüke merdivenlerden indiğinde göz göze gelirler ve o an izleyici gerilimin yeni bir boyut kazandığını hisseder. Aybüke'nin bakışları artık korkak değil, sert ve net. "Gerçeklerin zamanı geldi," der sessiz ama keskin bir tonda. Fragman hızla odalar arasında dolaşır. Bir odada Emre geçmişe ait bir videoyu izlemektedir. Videoda duyduğu bir cümle yüzünü kaskatı keser. Avuç içleri terler, nefesi hızlanır. "Bunu kim kaydetti?" diye bağırır. Sesi evde yankılanır. Cevap veren olmaz. Aynı anda Aybüke karanlık bir depoya girer, el fenerinin ışığı raflar arasında dolaşırken bir kutu bulur. Kutuyu açtığında içindeki dosyalar fragmanın kırılma noktasını oluşturur. Gözleri dolar, hem acı hem öfke aynı anda yüzünde belirir. "Demek her şey buradan başlamış," diye fısıldar. Son sahnede tüm karakterler salonun ortasında yüz yüzedir. Emre'nin sesi titrer. "Eğer bildiklerin doğruysa, her şey bitmiştir." Aybüke bir adım öne çıkar, elindeki dosyayı Emre'nin göğsüne bastırır. "Bitmedi, Emre," der. "Asıl şimdi başlıyor." Kamera yavaşça geriye çekilirken yeni gelen gizemli bir adam arka planda belirir ve tek cümle söyler: "Bu evde kimsenin sandığı gibi bir hayatı yok." Müzik yükselir, görüntü aniden kararır ve fragman şu sözle kapanır: Kuma yirmi dört, sırların en karanlık yüzü ortaya çıkıyor.